Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock oynuyoruz. Skyblock'un ilk bölümü ve Skyblock sonunda geldi. Söz verip duruyordum. İşte sonunda geldi ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Sen ağacı kas, iyiyim sen. Sen nasılsın? Ağacı kas diyorum, kes işte. Bir dakika. Lak yok la bugün.
Birazdan
İnşallah başlamaz amin. Sen kürek yapsana abi. Ağacı kestin mi? Tamam. Hub 3'teyiz. Yardımlarınızı bekliyoruz. Şimdi şöyle kıralım.
kırma kırma.
Şöyle yapalım. Oğlum çekilsene lan.
Özür dilerim.
Tamam. Şöyle ilerleyelim.
Kaç tane
4 tane.
ya?
Has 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 lan. Tut ha. Gidiyordu vallahi. Şimdi kanka sen taş al gel. Para vardı sende değil mi?
Alayım ben.
Niye alıyorsun?
Alamayınca alıyorum.
Şimdi ne yapacağız? Ha burada toprak varmış, dur.
Çocuk.
Bir su kovası alalım. Kaç tane aldın lan?
Altı. Ben alayım.
Taşla genişletme.
Ne? Lan
Toprakla.
Hala biraz toprak.
<laughs>
Lan!
İsom yaz, isom yaz, isom yaz.
Oğlum Fixom yapsan
Üstünde ne vardı la?
ölmedim ki.
Ha tamam. Şimdi
Fixom
şunu şöyle yapalım. Tamam bir dakika dur, yapacağım. Cobblestone için şey yapıyorum. Tamam sen yap onları.
Fixom yaptı sana.
Aga ya da sınırsız su kaynağı yapalım değil mi şuraya? Şuraya bak bir ya. Neyse. Şöyle. <clears throat>
Sen ne yapıyorsunuz?
Ben bir crafting table yapam. Crafting table ya.
Geç.
Ha?
Hadi geç.
Sen adayı genişlet. Sana da kazma yapayım mı? Tamam sen bilirsin. Şurayı kıralım şöyle. Merdivenli yapacağım. Şöyle. Ahmet şurayı bir genişlesene. Şu tarafı. Gel bir gel. Oldu. Şimdi şurayı böyle yapalım. Üstümdekileri koyacağım bir dakika şuraya. Hiç gerek yokmuş ha. Şimdi şurayı şöyle yapalım.
İkili cobblestone mu yapayım lan? Daha kolay kasarız.
Şey yap.
Oldu mu? Oldu, tamam. Şurayı şöyle kıracağız. Şimdi şöyle yapalım şunu. Yanlış yaptık. Kazma nerede lan? Ha, buradaymış. Şimdi heh, oldu. Ahmet buraya bir şey oldu. Ha, oldu. Az önce bir lag girdi baba. Tamamdır. Bir dakika. Kanka bir dakika dur, hemen yapacağım. Şu lavı da kapatayım. Sıkıntı olmaz. Başka bir serverda oynayacaktık. İtem düşünce item gitmeyen serverda ama çok lag vardı. Bir de sevmedik server'ı, değil mi? Türk serverlar ya, Türk ya, şey olduğu için değil, çok lag oluyor Türk serverlarında. O yüzden oynamadık. Neyse. Bir
Adamın la.
setom çekeyim şuraya. İsetom. Tamam, şuraya çektik. Şimdi aga. JRNT'de lag var da öyle fazla değil. Yani aşırı derecede değil. Neyse arkadaşlar, biz taş kasıp geliyoruz. Arkadaşlar taş kasıp geldik. Şu kadar taş kastık. İşte. Neyse. Kanka sen devam et. Ben ışıklandırma yapayım. Sen de adayı büyüt, olur mu?
2.64'lük sana şey mi oldu? 3. Aa, 4 tane yaptım. Neyse bir tane daha yapayım ya. Bu yedekte dursun. Gel şöyle. Şey, et de aldık, market bulduk bir tane. Kömür aldık. Server'ın marketinden. Şey yapsana. Fırın yapabilir miyim? Yani pardon tam ben yapayım. Bir dakika, koşamıyorum. Işıklandırması nasıl oldu ha? İyi yani, idare eder. Zengin olduğunca ışık taşına geçeceğiz. Şimdi eti bölüşelim, gel. Ahmet gel. Ben şuraya fırın yapayım hemen. 1, 2. 2 tane fırın yaptık. Ucuza toprak bulursam alayım ya, değil mi? Ya tarlayı buraya mı yaptın sen? Ya dursun dursun, şu anlık dursun. Bir dakika. Sen bir dakika, şurayı kıralım. Şimdi ilk video böyle olacak, böyle nasıl diyeyim size. Adayı büyüteceğiz. Skyblock'un amacı böyle iron farm falan yapıyorsunuz, böyle demir golem farmı. Ondan sonra mob trap falan. O sistemlerde Ahmet yardım edecek. Ben bilmiyorum fazla. Değil mi Ahmet? Şöyle gidelim.
İlk bölümden bir chest odası yapalım mı? Ya da yapmayalım ben. Değil mi? Yapayım mı? Yapalım mı?
Bence
Ha?
Bence
Ne yapalım o zaman? Bak ben gideyim pişmiş taş alayım. Onun ismi neyse artık. Düz taş. Kırık taş değil de diğeri var ya. Ondan alayım, sandıklarla şeyleri, crafting table falan onun içine koyalım. Warp shop yazalım şuraya. Sandıkta yok mu taş? Bir dakika. Ben hemen alayım şuradan. Is home. La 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 la. Al. Balta yok mu ya? İlerleyelim. Şöyle yapalım. Bir taş baltayı alalım. Hemen şurayı şöyle. Ahmet yardım etmen gerekiyor. Gel bir. Ha, gerek yok, tamam. Sandığı at bana. Şuraya yapalım değil mi? İlk bölümlük bir chest odası yapalım. O yeter yani şimdilik. İleride büyütürüz.
Böyle. Bu serverda toprak bayağı bir pahalı. Server'ın marketinde.
Kanka
Bende normal taş var. Ha gel gel. Al. 1 2. Hani alalım şöyle. Hızlı ol, hızlı hızlı. Hadi. Tamam. Bayağı büyümüş la ada.
Kanka ben
Tamam. Ne yapacaksın spawn'da? Marketten mi?
evet.
Taş mı alacaksın?
Her bir şey fiyatına
Ha. Okey. Okey. Böyle düzenli olacağız işte.
Şimdi gel şimdi sen. Al şöyle. Birini şöyle, birini şöyle, birini şöyle, birini şöyle. Ahmet. Bana baksana be. Şu an su koyup aşağı atasım var ha. <laughs> Şimdi bizde 5 tane toprak var. Ne yapayım onu?
Anne herkes
Tamam. Ahmet'in işi çıktı herhalde. Gelecek şimdi. İşi vardı herhalde. Kırsam mı ki altını? Neyse. Biz tarla yapalım. Ya da Ahmet gelince videomuza devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahmet geldi. Neyse kanka gel. Adayı biraz daha büyütelim ve videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Şuraya bir kapı yapayım. Abi habire taş bitiyor lan. Evet oldu. Buraya kapı yapacağım. Damsız girilmez buraya. Ne? Abi al. Ha, düzensiz olmuş değil mi? Yok. Ha tepesi mi? Ya boş ver. Düzeltiriz sonra. Taş kalmadı mı? He? Taş kalmadı mı? 2.64'lük daha taş al gel. Tamam. Yeter ondan sonra. 20K vardı da bir tane arkadaşa verdim. 5K'sını. 5K'sını Ahmet'e verdim. Biz önceden bu hub'da oynuyorduk. Soydular bizi.
Bak ben bir taraftan gideceğim, sen bir taraftan gideceksin. Sen karşıdan git, ben buradan gideyim. Şöyle gidelim. Anam. Oha lan, ne zaman bitiriyor? Vallahi kırarsam bağırma. Küfür ederim hatta. Şöyle ben son üç sende kaç tane kaldı? Tamam gel şuradan da büyüt. Devam etsin. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.